3 Şubat tarihinde Yönetim Kurulu ve Denetleme Kurulu seçimlerini gerçekleştiren Marmaris Emlakçılar Derneği yeni yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'ı ziyaret etti. Ziyarette konuşan derneğin yeni başkanı Mustafa Ünal, sivil toplum kuruluşu kimlikleriyle somut bir proje üretmek ve Marmaris'in gelişimine katkı sağlamak istediklerini söyledi.
Onun için de üye sayımız kısıtlı. Fazlasında da gözümüz yok. Ama yeter ki birliğimiz, beraberliğimiz olsun istiyoruz. Burada da başarılıyız. Yani Marmaris'te ses getirecek işler yapacağız. Ama bizler ne yapabiliriz? Yani biz klasik dernek anlayışının dışına çıkmak istiyoruz. Yani hizmet vermek istiyoruz Marmaris için. Ama burada belediye bize bu konuda ne katkı veya önümüze ne gibi fikirler verebilir? Akademisyenler ne gibi fikirler verebilir? Bunu sizden birlikte yapabilirsek, başarabilirsek biz hazırız.
Başkan Ali Acar da kendisine yapmış olduğu ziyaret için dernek yönetimine teşekkür ederek sizlerden ricam gayrimenkul satıp kiralarken belediyemizden gayrimenkulün projesine uygun olup olmadığını araştırmanız ve müşterinizi bu konuda aydınlatmanız dedi.
Diğer alıcı olan kişiye arabuluculuk yapıyorsunuz. Biz diğer birçok iş kolunda olduğu gibi bu emlak satış işleriyle ilgili de neler yaşandı duyuldu bu memlekette.
Evet.
Hala da duyuluyor. Yani tapusu olmayan yerlerin satılması, aynı yerin iki kişiye, üç kişiye satılması. Bu özellikle hem yerli için geçerli, yani Türk insanı için geçerli hem de yabancı için geçerli. Ha, mevcut meslek sahipleri de işini çok mu düzgün yapıyor? Hayır, onlar da işini maalesef düzgün yapmıyor. Ciddi anlamda bir sıkıntı var. Herhalde bir 150 tane gayri resmi, kayıtlı olmayan bir emlakçı sayısı vardır değil mi bu memlekette? Her şeyin enflasyonu var. Herkes bir şey satayım derdinde, bir şey sattırayım derdinde. Yani.